Sizin de farkında olmadığınız bir bağımlılığınız olabilir. Günümüzde bağımlılık sadece alkol, madde ya da kumarla sınırlı değil. Sosyal medyanın da etkisiyle sürekli bir şeyleri kaçırmaktan korkarak hayatı kaydırıyoruz ve anda derinleşemediğimiz için yaşantılardan tatmin ve anlam çıkartmakta zorlanıyoruz. Bu haliyle zorluklarla baş ederken içselleştirilmiş bir tatminden faydalanamayan kişi farkında olmadan dopaminerjik bir hazza yöneliyor. Ve bazen anlık bir alışverişle, bazen duygusal yemeğiyle, bazen cinsel bir tatminle o baş edemediği durumu rahatlatmaya ve durumun bu şekilde üstesinden gelmeye çalışıyor. Ve fakat dopamin etkisi hafifleyip kişi düşüşe geçtiğinde tekrar bir ihtiyaç ortaya çıkıyor ve biz aslında bu uyarana duygusal olarak bağımlı hale geliyoruz. O yüzden birinci adım hayatımızda baş etmekte zorluk çektiğimiz neler olduğunu fark etmek ve bunlarla baş edebilmek için kullandığımız yöntemlerin bizi bağımlılığa götürüp götürmediğini fark etmek olacaktır.